من بعد ميثاقه أمر الله به.
Çok kıymetli mütefekkirlerimiz, münevverlerimiz, edebiyatçılarımız, şairlerimiz, yazarlarımız, belediyelerimizin çok değerli yöneticileri, müdürleri, temsilcileri, Rami Kütüphanemizin çok değerli müdürü, hanımefendiler, beyefendiler, aziz Filistin dostları. Bu dünyada hala vicdan sahibi yazarlar, şairler, hikayeciler, romancılar ve edebiyatın farklı sahalarında eserler koyan yürekli yazarların da var olduğunu, mazlumlara, Mescid-i Aksa'ya, Kudüs-ü Şerif'e ve Filistin'e canımızla, kanımızla olduğu kadar kalemimizle, kelamımızla da sahip çıktığımızı tüm insanlığa göstermek adına düzenlemiş oldu. 15. İstanbul Edebiyat Festivalimizin açılış programına hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Bu festival neden Filistin'e adandı? Her birimiz Filistin'e dair hangi alandaysak bir şeyler yapma fikrini taşıyoruz. Yardım derneklerimiz faaliyetlerini yapıyorlar. Farklı hukuki anlamda işler yapan derneklerimiz kendi üzerlerine düşeni yapıyorlar. Biz de Filistin meselesinin, Filistin davasının kültürel cephesini boş tutmayalım istiyoruz.
Şunu açık yüreklilikle söyleyelim ki buradaki bütün hazirun, ben de başta olmak üzere, Filistin'in kültür cephesinde Türkiye'de ödevimizi ve görevimizi hakkıyla yerine getirdiğimiz söylenemez. Maalesef Türkiye'de Filistin ancak olaylar şiddetlendiğinde gündeme geliyor. Oysa ki Filistin'in edebiyatını, Filistin'in kültürünü, musikisini, sinemasını her daim Türkiye'de canlı tutmamız gerekiyor. Filistinli şairlerimizin, yazarlarımızın gerek akademide, gerek dergilerde daha çok işlenmesi, bu toprağın çocuklarının Filistin'in değerlerini tanıması gerektiğini düşünüyoruz. Niye böyle düşünüyoruz efendim? Malumunuz olduğu üzere Gassan Kenefani'nin muhteşem bir sözü var. Aslında bu festivalin ana fikri de, bundan sonra yapacaklarımızın ana fikri de o sözünde saklı. Diyor ki rahmetli, siyasi Siyonizm ortaya çıkmadan evvel edebi Siyonizm ortaya çıktı. Önce edebi Siyonizmle başladılar, sonra siyasi Siyonizmi gerçekleştirdiler. Siyasi Siyonizmde başarılı olduktan sonra da edebiyatı sadece araç olarak gördüler ve bütün dünyaya bir anlamda kendilerinin masumiyetini, Filistinlerin yani Arapların ne kadar çirkin olduğunu anlatmaya çalıştılar. Bugün Gazze'deki Kassam Tugayları hangi dirençle zalimlere karşı direniyorsa Türkiye'deki edebiyatçılar da aynı dirençle yazmak, söylemek ve konuşmak ödevinde. Fransız Başvekil Paris işgal edildiğinde kabinesini topluyor. Diyor ki kabinesindeki yetkililere, size kötü bir haberim var. Savaş çok şiddetlendi, Paris'i kaybetmek üzereyiz. Birçok şehri kaybettik. Durumumuz hiç açıcı değil. Ama diyor bir de güzel haberim var. Molière'in bütün eserlerini koruduk. Molière ve eserleri yaşadıkça Fransa ebediyen yaşayacaktır diyor. Biz de Filistin'in edebiyatını diri tuttukça, Filistin'i anlatan eserleri Türkiye'de tanıttıkça ve bundan sonra biz de Filistin'i yazdıkça Filistin ebediyen yaşamaya devam edecek.
Bugün burada Filistin'le ilgili bir edebiyat festivalinin yapılması gerçekten güzel bir başlangıç diyorum. Yani Filistin konusunu edebiyat, sanat, kültür, sinema her alanda yaygınlaştırmak, buralardan güzel verimler elde etmek mecburiyetindeyiz. Eğer bunu başaramazsak Sanırız ki birçok şey hatırda kalır, unutulmaz. Maalesef unutuluşla karşı karşıya kalırız. Şöyle örnekleyeyim, eğer Çanakkale Şehitleri şiiri olmasaydı, Çanakkale'de bu kadar canlı hafızamızda kalmayacaktı. Tabi biliyoruz ki Çanakkale ile ilgili kütüphane dolusu eser var. Bunların içinde şiir olan edebi metinler var, incelemeler var. Ama işte o Akif'in mısraları Çanakkale ruhunu zihnimizde hep diri tutuyor. Yani Filistin edebiyatına gerçekten ihtiyaç var. Bu hiç yok değil Türkiye'de. Filistin'le ilgili çok sayıda şiir, kitap yayınlandı. Daha fazlası, daha güçlüsü yapılmalıdır diyorum.
أيتها الأخوات، أيها الأخوة، أحييكم باسم فلسطين وشهدائها وجرحاها ومدنها المدمرة.
Çok değerli kardeşlerim, hepinizi Filistin'in şehitleri, yıkılan şehirleri, yaralıları adına selamlıyorum.
باسم 75 عاما من التهجير وحياة المخيمات والعذاب المتواصل،
75 yıldır devam eden bir sürgün, ölüm, katil ve devam eden 75 yıldır süren bir muhaceret için, bir sürgün hayatı için sizi selamlıyorum.
وباسم 100 عام من النضال جيلا بعد جيل،
Nesiller boyu devam eden bir savaş, mücadele için onun ismiyle sizleri selamlıyorum.
باسم هذه القوة الأسطورية لشعب لم يقبل الظلم العالمي الذي لحق به،
Alem, yani dünya tarafından kendisine yapılan zulmü kabul etmeyen bir halkın ismiyle sizleri selamlıyorum.
باسم شعب كانت الأنظمة العالمية الاستعمارية ضده وكانت الأنظمة العربية ضده،
Bütün dünyadaki nizamların, hükümetlerin zıttına olan yine Arap ülkelerinin onların karşısında olduğu bir Filistin ismiyle sizleri selamlıyorum.
لكنه لم يتراجع يوما واحدا عن النضال،
Ancak bugüne kadar bu mücadelesinden, direnişinden asla vazgeçmedi.
وكلما أطفأوا شمعة من شمعات نضاله أشعل بعدها شمسا.
Onun bütün direniş mumları söndürüldü ama o mumlar, sönen mumlar bir güneş haline geldi.
شعب رفض الموت على مدى 75 عاما ولم يصمت،
75 yıldır öldürülen ama öldürülmeyi kabul etmeden ona karşı sapasağlam duran bir halkın adıyla selamlıyorum.
ولم تهدأ ثوراته التي كلما حاصروا ثورة منها كانت الثورة التي بعدها أقوى وأكبر.
Bütün muhasaralara rağmen her direnişini daha kuvvetli bir devrimle tekrar tekrar eden bir halkın adına sizleri selamlıyorum.
هذا الشعب الذي رفض أن يموت
Bu halk ölmeyi reddetti, reddediyor.
لأنه لا يستطيع أن يموت
Çünkü o ölemez.
بثواره وكتابه وفنانيه الذين أعطوا العالم إنتاجا إبداعيا جماليا،
Dünyaya çok önemli eserler, estetik, roman veya diğer edebiyat alanlarında eserler sunan devrimcileriyle, yazarlarıyla, şairleriyle ve sanatkarlarıyla.
وساهموا في جمال هذا العالم كما تساهمون أنتم بكتاباتكم.
Sizlerin bu dünyadaki güzelliğe, cemale katkılarınız gibi yazılarınızla onlar da bu dünyanın cemaline katkılarını sunuyorlar.
وبما تقومون به اليوم بتكريم فلسطين من خلال كتابها.
Bugün de Filistinliler yazarlarıyla onur duyuyor, onurlandırılıyor.
Şeref Başkanı Sayın Mehmet Doğan ve Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubemizin Başkanı Sayın Mahmut Bıyıklı, Filistin Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden Sayın İbrahim Nasrallah'a günün anısına hediyelerini takdim ediyorlar. Tebrik ediyor, teşekkür ediyoruz.
Kıymetli Bekir Soysal büyüğümüz 15 seneden beri bu festivale özel tasarımlarda bulunuyor. Kuvvetli alkışlarınızla kendisine teşekkür ediyoruz.
Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Peren bir saygılı muta. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanımıza verelim. Tebrik ediyoruz.